Vücudunuza belirli güç türlerini çekebilir ki bunu da siz yönetemeyebilirsiniz. Sadece hayatınıza bir endişe getirebilir. Kelimenin tam anlamıyla istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Sadece sizinkiyle değil, buradaki herkesin bedeniyle. Metal nesnelerin bu konuda belirli bir çekiciliği vardır. Beni genellikle kaçınmak istediğim bir alana sokuyorsun. Çünkü henüz senin deneyimlemediğin bir olay hakkında konuşmak istemiyorum. Çünkü deneyiminizde olmayan bir şeyden bahsedersem tek bir seçeneğiniz vardır. O da bana inanmak ya da inanmamak. Bana inanman seni gerçeğe daha fazla yaklaştırmaz. Aynı şekilde bana inanmaman bu da seni gerçeğe daha fazla yaklaştırmaz. Evet, hala aynı noktadasın ama devam eden süslü bir hikayen var. Bu her zaman yapılan bir hatadır. İnsanlar sürekli olarak sizin deneyiminizde olmayan şeyler hakkında konuşuyorlar. Ama şimdi soru şu, böyle bir şey var mı? Parmağımda yüzük var, neden çıkarmamı istiyorlar? Bakın, insan vücudu bir mekanizmadır. Ona fazlaca bağlanmış, hatta özdeşleşmiş olabilirsiniz. Fakat sonuç olarak bu bir mekanizmadır, değil mi? Herhangi biriniz ameliyat geçirmişsinizdir. Ameliyathanede size ne yapıyorlar? Tıpkı aracı bir tamirhaneye götürdüğünüzde olduğu gibi önce sizi soyup o sedyeye yatırıp içinizi açıp temizledikten sonra geri kapatırlar. Sana herhangi bir makine gibi davranıyorlar, değil mi? Bakın, birçok insan için ameliyat çok küçük düşürücü bir deneyimdir. Çünkü birdenbire sahip olduğunuz tüm mahremiyetleriniz gider. Sadece içini açıp kapatıyorlar ve her şeyi yapılması gerektiğini düşündükleri şekilde yapıyorlar aslında. Yani bu sadece bir mekanizma olduğun için bu mekanizma insan olasılıklarıyla birlikte gelmelidir. Dediğim gibi yogada bu bedeni ilahi olana bir merdiven olarak görüyoruz. Bunu nasıl koruyacağınızı biliyorsanız bu olağanüstü bir mekanizmadır. Şu anda onu çok minimal bir şekilde kullanıyorsunuz. Bu bir uçak ama siz onu karada sürmeyi seçtiniz. Uçağınızı uçurmak yerine sürmeyi seçerseniz bu iki kanat binalarınıza, elektrik direklerine ve her şeye çarpacaktır. Yani bu iki şeyden hoşlanmıyorsun ve bu yüzden iki kanadı kesiyorsun ve artık karada sürüyorsun. Kanatları kesilmiş bir uçak aslında harika bir otobüs olur, değil mi? Sen sadece mutlusun, gayet iyisin. Sorun ne? Ben harika bir otobüs kullanabiliyorum. Ama uçmanın ne demek olduğunu bilen biri kanatları kesilmiş bir uçak görür.
Gerçekleşen yogaya ve insanların yaşam tarzlarına baktığımda böyle hissediyorum. Çünkü bu sizin hayal bile edemediğiniz başka bir şekilde olabilir. Bakın, ayrıntılara girersem aklı başında herhangi birinin inanamayacağı kadar ayrıntı, yani masalsı olur. Biri bana söylese böyle bir saçma şeye inanmazdım. Ama bunlar benim için günlük gerçeklerdir. İşte buradasın, tam olarak burada. Şimdi hayatın birçok boyutu var ama bu senin deneyiminin içinde değil. Fiziksel gerçeklerden bahsediyorum, başka bir şeyden bahsetmiyorum. Hepimiz şu anda burada oturup bir program yaptığımız için burada birçok fiziksel gerçeklik seviyesi var. Çeşitli türde şeyler oluyor. Bu bütün bir dünya, çok katmanlı bir dünya. Biri diğerinin içinde. Bilirsiniz, bu iç içe çok katmanlı bir varoluştur. Bugün modern fizik bunu fark etmeye başlıyor. Biliyor musunuz? İç içe geçmiş çoklu gerçekliklerden bahsediyorlar. Okült tıpkı teknoloji gibidir. Birkaç yıl önce imkansız olduğunu düşündüğümüz her şey bugün gerçek oldu, değil mi? Aynen böyle. Okült teknolojinin başka bir boyutu ama yine de fiziksel, hala fiziksel plandadır. Ancak farklı bir fiziksellik düzeyini yönetir. Bildiğiniz gibi bir fiziksellik değil. Peki baş parmağınıza bir yüzük taksanız ne olur? Vücudunuza belirli güç türlerini çekebilir ve bunları yönetemeyebilirsiniz. Sadece hayatınızı bir telaşa sokabilir, belirli yerlere giderseniz belirli güç türlerini çekersiniz. Tüm hayatınızı kötü bir şekilde etkileyebilirsiniz. Çünkü parmağınıza bir metal taktığınız an hepsi sizin onları istediğinizi varsayar. Yani beyninizden bir anten takarsınız. Kaliforniya'da olan her radyo istasyonuna katlanmak zorunda kalırsınız. Şimdi tüm bunları duymak istemiyorsan anteni çıkarmalısın, değil mi? Bu sadece böyledir. Metalin belirli bir alıcılığı, belirli bir etkisi vardır. Bu nedenle belirli şekillerde kullanılır. Bu nedenle yüzük parmağınıza yüzük takmanız gerektiği her zaman söylendi. Dünyanın her yerinde bu yüzük parmağı olarak sabitlendi. Sizce bu tesadüf müydü? Kesinlikle bu tesadüf değil. Bu yüzük parmağı buradan buraya, tüm fiziksel evren tam burada. Bu bilgisayarınızın faresi gibidir. Bunu sadece buradan buraya yaparsanız kendinizi bir boyuttan diğerine götürebilirsiniz. Bu bedende tam anlamıyla istediğiniz her şeyi sadece yüzük parmağınızla yapabilirsiniz. Ve sadece seninkiyle değil, buradaki herkesin bedenleriyle. Yüzük parmağınızla istediğinizi yapabilirsiniz. Yogada yüzük parmağı ile ilgili bütün bir bilim vardır. Yüzük parmağı olduğunuz her şeyin anahtarı olarak kabul edilir. Bu yüzden yüzük parmağına yüzük takmak önemli hale geldi. Çünkü bu sistemin kararlılığını sağlamanın basit bir yolu. Yüzük Parmağında herhangi bir metal koyarsanız sistem çok stabil kalıyor. Bugün erişebildikleri her yere insanlar metal takıyorlar. Kendi işini yapacak, kendi etkisi vardır. Böyle bir belirleyici faktör değil. Bir kişi tüm bunları giyebilir. Yine de makul derecede iyi olabilir. Ama sanki arabanızı bir duvar gibi tamamen düzleştirip sürebilirsiniz. Hala sürebilirsiniz. Düzgün şekillendirildiğinden 2 kat daha fazla gaz tüketir, değil mi? Aynı şey böyle gidebilir ve her şeyin üzerinden yürüyebilirsiniz. Ancak bu sadece yaşam sürecinden keyifle, çaba harcamadan geçmek yerine sadece kendinizi tüketeceksiniz. Yanlış şeyler yaparak kendinizi Yeteceksiniz. Herkes yaşar ama aynı kolaylıkta değil, öyle değil mi? Basitçe çünkü doğru şeyleri yapmadıkça bu dünyada doğru şeyler başımıza gelmez. İçeride dışarıda birçok boyutta ne olursa olsun doğru şeyleri yapmadıkça doğru şeyler başınıza gelmeyecektir. Bu böyledir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Aklın gücü sizinle olsun.